Evet, buyurun hocam. 1915 Çanakkale Köprümüzün hatıra parası açılışına. Evet. Cumhuriyet'in 100. yılı için bastığımız 5 TL'miz. Bundan 100 milyon adet.
Sefalar getirdiniz.
Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum, başarılar diliyorum. Gençlerle bir arada olmak, bizim gibi artık orta yaşın birazcık üzerine çıkmaya başlamış olanlar için büyük bir mutluluk.
Kızlarım, evlatlarım, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, hepiniz kariyer günleri kapsamında yaptığımız bu etkinliğe hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kimseye getirmezsiniz diye evet getirdik, onu da getirdik. Dün söz verdik, bugün yerine getiriyoruz. Aynen öyle oldu Sayın Rektörüm. Konya Selçuk Üniversitesi Rektörü, Emekli Rektörü Sayın Mustafa Şahin beyefendiler aramızdalar. Sayın Mustafa Şahin, Profesör Doktor Sayın Mustafa Şahin aramızdalar. Onlara da tekrardan kendilerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri şereflendirdiğiniz diliyorum.
Oluyorum, evet. Milli Türk Talebe Birliği'ni duydunuz mu? 12 Eylül'de kapanmıştı. Son 10 yıldır tekrar hayata geçiriliyor. Milli Türk Talebe Birliği'nin ki 1916 yanlış hatırlamıyorsam kuruluşu veya 1917'dir Milli Türk Talebe Birliği'nin. İlçemdeki kütüphanesini bana zimmetlemişlerdi. Şimdi sizin zamanınızda veya bizim zamanımızdaki gibi kitap. Dikkat edin. Tecrübeleri oranında değil, tecrübelerinden aldıkları dersler oranında olgunlaşırlar. Yine Tolstoy diyor ki, Başkalarının hatasından ders alın. İnsan bütün hataları kendisi yapacak kadar uzun yaşamaz. Yani bu da ne oluyor? Tecrübeye, tavsiyeye, nasihate önem verin. Bunu dikkate alın anlamında. Başkalarının hatasından ders alın. İnsan bütün hataları kendisi yapacak kadar uzun yaşamaz. Şimdi sevdiğiniz işi yapın.
Çekeyim ben.
1467'de Fatih Sultan Mehmet'in ilk altın sikkesini basıyoruz. Beyazıt'ta, Simkeşhane'de. Daha sonra da Topkapı'nın müştemilatına taşınıyoruz. Arkeoloji Müzesi'nin yanında Darphane-i Amire bugün bile var. 1967'de Darphane Beşiktaş'a genel müdürlük taşınıyor. Para, devlet nişanı, devlet madalyası, altınlar, mühürler, yani metale dayalı olanlar. Matbaa kısmımız 2012 yılına kadar Darphane-i Amire'de Topkapı'nın müştemilatında kalmaya devam ediyor.
Hı hı.
2012 yılında Tekel özelleştikten sonra Kartal Cevizli'ye, Tekel'in binalarını bize devrediyorlar.
Hı.
Matbaamız oraya taşınıyor. Ben de 1 Ekim 2019'dan beri görevdeyim. Geldiğimiz günden beri işte pasaportları aldık, bandrolü aldık, Türkiye Cumhuriyeti'nin kimlik kartlarını aldık.
Elhamdülillah. Çok şükür.
Şu anda Çevre Bakanlığı'yla, TÜÇA'yla depozito takip sistemi yürütüyoruz. Aynı şekilde demir çelik takip sistemi bizde, akaryakıt takip sistemi bizde, altın ithalatının Türkiye'ye giren tüm altınların ayar kontrolü bizde.
Çok şükür.
Ürün izleme sistemleriyle alakalı olarak çok güzel bir yetkinliğimiz var. Yurt dışına açılmaya çalışıyoruz. Azerbaycan'ın metal paralarını basmaya başladık.
Oy çok güzel.
Bazı Afrika ülkeleriyle, Türk devletleriyle bu pasaport, kimlik, sürücü belgesi ve kıymetli evrak basımıyla alakalı görüşmelerimiz var. Geçen hafta Paris'teydik. Trustec adında güvenlikli kart fuarı vardı. Orada kart basım fuarı vardı. Orada bir standımız vardı. Bu işin merkezinde biraz meydan okuma gibi oldu. Fransızlar çünkü %60'ını dünyanın pasaportlarını basan bir şey.
Paris'te evet. Takip etmiştim onu.
Orada gidip şey yaptık.
Face'ten.
Bir küçük bir şeyde sıkıntıda yaşandı. İşte Kuzey Kıbrıs Türk Devleti'nin, Türk Cumhuriyeti'nin pasaportları ve kimlikleri bizde. Biz basıyoruz. Geçen yıldan beri. Onları sergiledik biz. Gelen müşterilerimize örnek olarak gösteriyoruz.
Hı hı.
Kendimizinkileri de gösteriyoruz, onları da gösteriyoruz.
Tabii Güney Kıbrıs'ın elçisi fuar yönetimini aramış, demiş ki Kuzey Kıbrıs'ı biz tanımıyoruz, Fransa'da tanımıyor, sergileyemezler. İşte geldiler. Dedik ki yani siz tanımıyor olabilirsiniz, biz tanıyoruz.
Bu kadar.
Dolayısıyla biz bunları kaldırmayız. Öğleden sonra bir daha geldiler. Dedik ki kaldırmıyoruz. Tabii ben hem Büyükelçiliğimizi hem Dışişleri Bakanlığımızı konu hakkında bilgilendirdim zaten. Ertesi günde fuar yönetimini dedim arkadaşlar gelecekler, özür dileyecekler ve tekrar etmeyeceğini söyleyecekler ki ben seneye bu fuara katılayım. 3 tane de Türk katılımcı vardı fuarda.
Hı hı.
Biz de onlar da seneye bu şekilde katılmayız dedik. Sonra fuar yönetimi geldi. Genel müdür özür diledi.
Özür diledi.
Tekrar etmeyecek dedi. Şimdi biliyorsunuz bunlara karşı alttan aldığınız zaman tepenize çıkıyorlar.
Kesinlikle dik duracağız.
Dik durduk biz de elhamdülillah.
Yani çok şükür.
Bu şekilde savuşturduk.
Çok şükür.
Tecrübeleriyle bizlerle hoş geldiniz Sayın Rektör Hocam.
Rektör hocam.
Yasir Bey benim 3 yaş küçüğüm ama beraber büyüdük ve klasik büyük abi küçük kardeş ilişkisinden farklı bir süreç yaşadık. Mesela büyük abiler küçük kardeşleri çok yanında istemez. Ama ben ısrarla hep yanımda olmasını isterdim. Bu açıdan inşallah önümüzdeki süreçte geldiğimizde konuşacağız ama babamla ilgili bir bilgi vereyim. 1935 doğumludur. 89 yaşında. Besicilik yapmışlardır. Almanya'da uzun süre kalmış, işçilik yapmıştır. Ve taş duvar ustasıdır. Ben de kendisinden taş duvar ustalığını öğrendim. Taş duvar örüyorum. Halen dinçtir, halen dimdik ayaktadır. Çok şükür. Toprağa bağlı bir insan. Çok sağ olun.
Arkadaşlar, abim 1 Kasım'dan beri Gebze'de, lise bittikten sonra üniversite için Ankara'ya gitti ve 3 tane çocuk şu anda İstanbul'da olunca abim de geldi. Benim için yeri çok ayrı çünkü o İstanbul'a geldiği için beni gönderdiler. Bir de gerçekten bizde abi kardeş ilişkisi, klasik abi kardeş ilişkisi olmadı. Hiçbir zaman işte akranları kendi küçük kardeşlerini yanlarında hiç istemezlerdi, kovarlardı. Ama abim beni hep yanında tutardı. Benim için önemi en az baba yarısı baba kadardır. Bu anlamda da bunu ifade etme gereği düştüm. Kendisine de teşekkür ediyorum.
Evet, biz de Sayın Genel Müdürümüze ve Sayın Rektör Hocamıza okulumuza teşrif ettikleri ve yüksek fikirlerinden istifade etme şansını bizlere verdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Elinize ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.